Oh Seven Days. Aslında maskarayı çıkarıyor. Çok farklı şarkılar çalıyor. Biz de öğrendik bir şeyler. Aha. Seni bana nereden göndermişler? Makarna yapacağım. Fakat önce bu kız pijamalarla değil. Bu kız <laughs> böyle giyinmiş, bir de hava karanlık. Çünkü bugün böyle bir akşam rutini çekeyim dedim. Akşam rutini de değil de yani bu, bu evde sabah neler oluyor <laughs> hepimiz biliyoruz az çok ama akşam neler oluyor. Canım günlerdir makarna istiyor. Aslında bir kere yedim ama kötü bir makarna yedim. O yüzden hala istemeye devam ediyor. Geçen haftalarda Dünya Makarna Günü'ydü ve ben o gün yiyemediğim için resmen lanetlendim. <laughs> O yüzden sadece aklımda makarna var. Önce makarna tipimi seçeceğim. Bakayım yarım makarnam var mı? Yarım makarnam yok. Böyle e, burgu makarna, yani en düz, en klasik, <laughs> hatta salçalı yapacağım. Salçalı makarnama çok güvenmiyorum ama şu an başka çarem yok. Seni bana nereden göndermişler? Bozuk salça kullanacağım diye de korkuyorum. Yemekte yaparım salçayla, yemekte yaparım salçayla, ablan oynar. Kalçayla ablan oynar, kalçayla. Evet, önce suyumuzu kaynatıyoruz. Aman Gül Ali, canım Gül Ali. Uyandım, bir sağa döndüm. Bu arada benim gün içinde böyle kafamda çok farklı şarkılar çalıyor. Bu yüzden bunları söylüyorum da. Bilinçaltıma aslında şahitlik etmiş oluyorsunuz. Efendim bir tane. Kendime kadar pişireceğim. Aslında ben kalan makarnayı da yiyorum. Yemeği de seviyorum açıkçası. Hem yemek olmuş oluyor ertesi gün. Yanlışlıkla paketin yarısını döktüğüm için üç gün makarna yiyeceğim. Şu an bütün kedilerim bağırıyor. Şöyle kapağını da kapatayım. Çünkü ben bugün evde yoktum. Size kombinimi göstereyim bu arada, geliyorum. Ne diyordum? Çünkü ben evde yoktum. Ee, ben böyle çok eventtir, davettir pek katılamıyorum açıkçası. Hem şehir dışında olduğumdan dolayı hem de e, açıkçası e, çok sevmiyorum diyeyim. E, bugün çok sevdiğim bir markanın böyle güzel bir etkinliği vardı. Aslında çok sayılı insan e, davetliydi. Ben de onlardan biriydim. E, Daire kanalını biliyorsunuzdur. Onların yaptığı böyle bitki bir ayı etkinliği. Oradaydım.
Ee, oraya giderken böyle üstüme hem rahat edebileceğim hem de böyle kendimi iyi hissedebileceğim. Bir de uzun zamandır böyle bu markanın gönderdiği bu parçayı giymek istiyordum. O seven Days markası. O seven Days markanın yazılışı. Bu böyle yandan iple bağlanan bir parça. Bunun beyaz üstünde siyah deseni de var. Ben bunu farklı şekillerde aslında kombinlemeyi planladım ama en basiti böyle altına siyah bir tight giyip üzerine de böyle uzun kollu basic bir üst giymek geldi aklıma. Renklendirmek için de böyle bir kolye kullandım. Bu kolyeyi özellikle şuradaki siyah beyaz detaylarından ötürü böyle siyah bir şeyle giymek çok hoşuma gidiyor. Geçen de aynı şekilde yeşil bir üstün üzerine taktım ve onun da altına böyle siyah beyaz çizgili bir pantolon giymiştim. Bunu Trendyol'dan aldım bu arada. Bubble Atelier, Atelier, Atelier e, markası çok da güzel çıktı. Böyle kırmızı bir şey istiyordum, kolye istiyordum. Böyle buraları kiraz kiraz. E, dediğim gibi şunlarla da çok güzel duruyor böyle siyah bir, e, beyaz bir şeyle. Böyle çok sade bir şeyim var. Pembe kalemimi sürdüm her zamanki gibi. Öyle kısa bir özet oldu. Şimdi makarna kaynıyor. Makarna kaynarken aslında ben birkaç tane kargom var. Onları hem açayım, e, açıp beraber bakalım. İçindekileri size de göstereyim. Kargolar pis ama şuraya koyacağım. Sonra silerim. Çünkü şu an en iyi burada gösterebilirim. Birkaç gündür o kadar koşturmacadayım ki uyuyamadım bile. Yani akşamdan çok uykusuzum aslında. Eve gelirken de hayalim uyumaktı. Ama yapmam gereken şeyler var. Bir hediye gelmiş ama anlamadım. Çünkü markayla konuşmamıştım da. Kargolardan birinin üstüne de yapış yapış bir şey dökülmüş şu an. Kendi aldıklarımı arıyorum aslında ama böyle iki tane kediler için hediye çıktı. Şükürler olsun ya Rabbi. Şimdi hatırlarsınız ki eminim önceki videolardan bende bunun beyazı vardı bu termosun ve sürekli kullanıyordum. Yani her tenise, her spora gidiş videomda bunu dolduruyorduk sabahları ve gidiyorduk ve ben bu koca termosu, bunun beyazını kaybettim. İnanamıyorum yani o gün tenise gittim, turnuvam vardı, oradan çıktım, seramiğe gittim, arabada bir işte bir şeyler yedim falan. Bütün günüm bu. Ama hiçbirine bırakmamışım termosu. Yani yolda düşecek kadar küçük bir şey değil. Her neyse. Tabii ben bunu kaybettim diye kendimi <laughs> cezalandırdım ve dedim ki almıyorsun termos. Ama resmen kaybettiğimden beri su içişim azaldı. Çünkü bunun böyle pipet falan da olmadığı için içimi gerçekten çok rahat. E, içimin rahat olmasının yanında günde mesela bittikçe çok ağır, aşırı büyük de olmadığı için ben bunu böyle bir iki kere doldurup dışarı çıkarken de yanıma alıyordum. Ve bu sayede bol bol su içiyordum. Neyse şimdi indirime girmiş. Bu Kasım indirimlerinde bekledim ve su içtiği için yani bana gerçekten karı, etkisi büyük olduğu için mavisini aldım. En ucuz mavi ve turuncusuydu çünkü. O turuncu şeyim gitti, farkında mısınız? Böyle turuncu turuncu değil artık. Her rengi seviyorum ama o turuncu takıntımı attım. Aha.
Stoklarım geldi. Bu Kasım ayında bu arada stok kelimesini de ben çok sevmiyorum. Sebebi de şu, her şey için mesela bir göz kalemi için, ne bileyim bir allık için. Mesela allığı stoklayamazsınız çünkü allık bitmiyor. Yani ben likitlerimi bile hala bitiremedim ki sürekli kullandığım bir tane ürün var mesela. Stok nedir? İşte şampuandır mesela stok. Çünkü sürekli saçımızı yıkıyoruz. Diş macunudur stok. Yüz temizleyicidir aynı şekilde stok. Mesela bir retinolün stoğu olmaz. Çünkü retinolün hani bir senede bile bitmiyor mesela, işte tarihi geçse bile. Her neyse ben de o yüzden Soufly'ın biliyorsunuz köpük temizleyicisini çok seviyorum. O yüzden böyle çok güzel bir indirim yapmışlar. Bu videoyu izlediğinizde hala indirim varsa şayet. Şöyle açacağım, çok güzel paketlemişler ama. Zaten göstermiştim biliyorsunuz ama böyle bundan üç tane aldım. Sebebi de elimdeki hem bitmek üzereydi. Bir tanesi de ben bu köpük temizleyicilerini duşa koyuyorum. E, duşta kullandığım köpük temizleyiciler bitmişti. O yüzden hazır indirim varken dedim hemen onu da alayım. Bir de denemek için e, kendi güneş kremim bittiği için ve çok zamlandığı için bunu da uygun fiyatlı gördüm. Böyle daha aydınlık bir şey istiyordum. E, aydınlık etkili bir güneş kremi istiyordum. Bunu daha kullanmadığım için göstermiyorum ama bir yandan makarnayı da aşırı yumuşatmayayım bir dakika. Ya huyum kurusun. Asla <laughs> ve asla dakika tutamıyorum ya. Mutlaka bunu böyle tadacağım. Zaten tek başımayım. Allah olmuş bu. Bunu süzeyim geliyorum. Al dente. Suyunu biraz dibinde bıraktım. Ama sosa başlamadan şu son kutumu da açacağım. Bu da N Y X indiriminden aldıklarım. Ama indirim var diye almadım. Bu Marshmallow'un ben daha önce bazını kullanmıştım. Makyaj altı bazını. Çok güzel kokan ve cildi bence çok güzel böyle blurlayan bir, bir de mat bitişli bir bazdı. Bu sefer artık zaten çok fazla şey kullandığım için işte altına yok şey serum sürüyorum, nemlendirici sürüyorum. O yüzden bazı da üstüne sürmeyeyim dedim. Baz almadım ama bu sefer de bitirici o finish sabitleyici spreyini aldım. Yine aynı şekilde bu mat olanı. E, Marshmallow'un bu var mıymış bilmiyorum. E, ben dediğim gibi diğerini kullanmıştım. Bir de aynı şekilde daha az kullanırım diye. Bunun küçük boyu olsa bu arada bunu da küçük boyunu alabilirim. Çünkü hemen biten ürünler değil. E, bu da parlak bitişli bir e, makyaj bazı. O yüzden bunu da aldım. Zaten parlak az kullanırım diye düşündüm. Özel günlerde falan anca. Zaten kaç tane özel gün olacak yıl içerisinde. Bir de e, bunu merak ediyordum açıkçası e, nasıl olacak. İndirimde görünce almak istedim. Çünkü elimdeki e, N Y X'in kaş sabitleyicileri bitti. Bununla ilgili o yüzden yorum yapmıyorum. Ben kaşlarıma evde laminasyon yaptım. Yani şu an hala son demlerini yaşıyor. Eğer sevdiğiniz bir işlemse bir yandan buraları toparlayayım. Yapın ama eğer benim gibi ilk defa deneyecekseniz ve daha önce kaş laminasyonu yaptırmadıysanız Allah'ım kabus gibi üç haftadır falan bu haldeyim. dört hafta oldu belki. Geçmiyor.
En komik yorumu Yücem yaptı. Gördüğü ilk gün dedi ki atam. Mustafa Kemal Atatürk'ün kaşları böyle yukarı doğru ya gerçekten. Bir de yani ne cesaret. Yaptım, hemen sonrasında da renklendirdim. Bir de kaşımı açtım. Açamadım da. Kötü de bir renk oldu. Of, o yüzden daha bunu kullanmama var. Bir yandan da öksürmeye çalışıyorum. Umarım hasta olmam. Çünkü hasta olmayı sevmiyorum. Elimi yıkarken sarımsağımı buldum. Sarımsaksız bir sos asla olamaz. Şimdi ne kullanıyoruz? Böyle bir e, bolognese sos, sos aldım. Vegan bu. Kıymasız bir e, bolognese sos. İçerisinde soya karışımı var. Daha önce aldım, kullandım. Beğendiğim için tekrar aldım. Bunu kullanacağım. Domates salçası kullanacağım. E, kremayı şu an mantıklı buldum bulmadım bilmiyorum. Bunu da e, böyle trüflü bir zeytinyağı almıştık biz e, Yunanistan'dan. Ama bu tip şeyleri çok az kullandığımız için bir türlü bitmiyor. E başlıyorum. <laughs> Aslında şurada vodka da var bu arada. Onu da geçen gün yeni aldım. Espresso martini yaparken çok kullanıyorum. Hatta Finlandiya vodkası. Onu da ekleyebilirim aslında. Makarna sosuna ekleniyor aslında. <coughs> Evet. Üç sarımsağımla sahnedeyim. Trüf yağımda çok koymadım baymasın diye. Biraz da normal yağ. Zeytinyağı dünyanın en güzel şeyi değil mi? Üç sarımsak bir tabak makarnaya sanki iddialı. Domates salçam. Bolognese sosum. Var ya, bayağı iyi oldu. Şimdi üstüme rahat bir eşofman takımı giyiyorum ve geliyorum. Bugün şöyle bir şey gördüm. Böyle beyaz bir tabağa, böyle evinde işte dekoratif değişiklikler yapan bir kız şey yapmış, e, seramik kalemiyle buralara böyle çizgiler çizip böyle küçük birer işte kelimelik e, şeyler koymuş, kelimeler koymuş, yani yazılar yazmış diyecektim. Çok mantıklı değil mi böyle? Ben bunlardan çünkü çok sıkıldım. Düz beyaz Ikea'nın tabak takımı bunlar. Dedim neden olmasın? Buradan devrilmez değil mi? Mama. Of of of. İşte hayallere kavuşma anı. Ve gidiyorum içeri. Kendime böyle çerezlik bir dizi bulacağım ki geçen sezon çok beğendiğim bir dizinin ikincisi geldi. Eminim siz de izlemişsinizdir. Evet, köşemi hazırladım. <laughs> Battaniye işim yok şu an. Aşırı sıcak burası da. Şöyle ayak masaj aletimi koydum. Hakikaten üç dört gündür falan <laughs> bu anın <laughs> öksürmemeliyim.
Hayalini kuruyorum diyebilirim. Bu arada makarnamın üzerine biraz besin mayası koydum. Bu peynir aroması veriyor. Hatta e, bunu Amerika'dan almıştım, Erewhon'dan. İçinde sarımsak aroması varmış. Biraz da garlicliymiş. Ev şu an nasıl kokuyor hiç bilmiyorum. İçeride olduğum için fark etmedim. Ne izliyorum? Bence hepimiz çok beğendik ilk sezonunu ve ikincisini bekledik. Karşınızda ikinci sezonu başlatıyorum. Bence çok güzel bir dizi olmuş bu arada. En keyif aldığım herhalde son zamanlarda böyle yeni yapım dizilerden biri oldu benim için. Eğer izlemediyseniz bence şans verebilirsiniz. Çünkü ben de hani ha bakayım falan demiştim geçen sezonunda. Ama çok keyif aldım. Oyuncular çok tatlı. Herkes rolüne inanılmaz oturmuş. Ve kafanız boşalıyor izlerken yani.
At a very fun bat mitzvah for his niece. Um, also, sorry, is it that solid? Because I feel like you guys have a lot going on that you guys are.
Great. Right into town.
Yeah, of course.
Ay ay. Uykum geldi. Daha doğrusu zor dayandım. İki bölüm izledim bu arada. Gözlerim yaşarmaya başladı, saat on bir gibi. Hazırlanıp yatacağım. Ama ondan önce size çok tatlı bir şey göstereceğim bir dakika. Önce şu domates soslarını kurumasın diye acilen suyla buluşturmam lazım. Ay. Can Tayland'da böyle bir şey almış. E, retro konsol diye geçiyor. İçinde böyle işte şarj ediyorsunuz falan, normal bizim telefon şarj ettiğimiz gibi. İşte böyle her yerde tuşları muşları var. İçinde de yani kaçlısınız bilmiyorum ama bizim dönemimizin mesela en popüler oyunlarında Mario var mesela. Mario gibi bir sürü ikonik e, oyun var. Ben tabii ki küçükken de olduğu gibi içinde sadece Mario oynuyorum. Sadece çok unutmuşum, çok kötü oynuyorum ama böyle keyifli oluyor. Bir el oynuyorum, kapatıyorum yanana kadar tamamen. Bir el Mario oynatayım mı size, ister misiniz? Ya böyle hayatta oynayamam da. Ben normalde hiç telefon oyunu, bilgisayar oyunu falan oynamıyorum. Ama Mario'yu özlemişim. <laughs> Ups. Öldürmektense hep kaçmaya çalışıyorum. Arada mantara vuruyorum. Mesela mantar geri gidiyor, yakalayamıyorum. <laughs> Size biraz heyecan yaratayım mı? <laughs> Daha fazla uzatmayayım. Yalnız termosu yıkayayım da yarın sabaha hazır olsun. Yarın su içmeye başlıyorum. Açılışı beraber yapıyoruz. Ay. Tırnaklarımı kestim bu sabah, açamıyorum. Evet. Dedet. Doldurayım da çalıştırayım bari.
Dedim ya kafamda hep bir şey çalıyor diye. Şimdi merdivenlerden çıkarken şu geçiyor. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Neden mesela? Ya benim gibi her şeyi yatağa sıpıtan var mı ya? Hakikaten ben mesela sabah çıkıyorum ya evden ya da öğlen neyse işte evden çıkacağım zaman bu yatağın üstünü hiç, hiç böyle bir şey koymadan bırakamıyorum. Ah, ah. Sonra da hepsini alıp <laughs> böyle buraya koyuyorum. Of. Çok kızıyorum bu huyuma. Bornozu burada bırakmışım. Yatak ıslandı muhtemelen. Çiçekli pijamalarımı giyip geliyorum. E, yüzümü yıkayacağız ve böyle kısa bir e, akşam bakımı yapacağız. Efendim. Bu çorapları kadrajdan <laughs> çekelim. Bunny yatacağız sanıyor şu an. O yüzden köşeyi kapmış hazır. Ben de pijamalarımı giydim ve geldim. Daha doğrusu dişlerimi fırçaladım orada çok oyalanmayalım diye. Şimdi yüzümü hiç yıkamadım. Su bile değdirmedim. Buyurun. Buyurun buyurun lütfen. Lütfen siz önden. Ha, hayır siz buyurun. Efendim, akşam cilt bakım rutinime hoş geldiniz. Şimdi öncelikle şu önüme düşen saçlarımı tokalıyorum. Bant takmayı sevmiyorum çünkü çok bastırıyor saçlarımı. İnce telli olduğu için ve yağlanmaya meyilli olduğu için saçlarım. Bu daha iyi oluyor. Hatta akşam uyurken şöyle iki taraftan toka takıyorum ki bu önler volümünü gece korusun, böyle yapışmasın diye. Ay iyi yaşayayım, iyi yaşayalım. Hep beraber iyi yaşayalım. Biraz şimdi kameranın ışığını düzelttim. Çok beyaz görünüyordum. Ee, böyle iki haftada bir gün falan, iki haftada bir gün gerçekten daha fazla değil. Böyle yağ bazlıyla önce temizliyorum, sonra köpük yapıyorum. Ama hemen hemen her gün bu köpükle üşenmiyorum çünkü yani üşensem bile böyle hemen sıktım mı temizleyebiliyorum. Ve sanki marka benimmiş gibi <laughs> övüp duruyorum. Ama zaten bundan önce de farklı köpük temizleyiciler denedim ben. Şöyle sıktım ya mesela köpüğü. Böyle hop hiç köpürtme köpürtme ihtiyacı. Hani eskiden böyle köpürtücü şeyler kullanılırdı. Çok e, cilt bakım içeriği üretenlerde böyle görürdük. Sıkarlardı içine köpürtürlerdi. İşte bu direkt köpürmüş hala aslında bir temizleyicinin. Aslında maskarayı çıkarıyor ama bir önceki maskaram mesela daha güzel çıkarıyordu. Pixie'ydi o. Bu son aldığım o Tower yirmi sekizi çok iyi çıkarmıyor. Demek ki tutunan bir maskaraymış. Çekiyor değil mi? Yıkayıp geliyorum. Ah gözüm.
Ben yıkadıktan sonra havluyla yüzümü silmiyorum. Yani havluyu yeni koyduysam en fazla şöyle bir alıyorum. Onun yerine kendi kendine kurumasını bekliyorum. Ama kururken şöyle bir tonik sıkıyorum. Bu tonik aslında başka bir markaydı ama böyle dökerken zorlandığım için, üşendiğim için bitmiş bir tane şişenin içine koydum ve dedim bunu neden sprey olarak yapmadınız? Bu toniği sıktım. Şöyle göz kremimi de süreceğim. Benton'un bu fermente göz kremi var bende. Da bayağı bitiyor. Yüzümün kurumasını <laughs> beklerken dudağımın da maskesini süreyim. Özellikle kış geldiğinde benim dudaklarım çok kuruyor. Ve dudağınız kuruysa, yani gece iyi bakım yapmıyorsanız, nemlendirmiyorsanız ertesi gün sürdüğünüz ruj, hatta yani nemlendirici bir şey bile böyle pütür pütür durabiliyor. Bu Fenty'nin, Fenty Skin'in. Şöyle buradan çeviriyorsunuz alttan. Şöyle çıkıyor. Bir şey söyleyeceğim. Ben de bir sürü cilt bakım malzemesi olan kızlardan oldum. Önceden matematiğini asla anlamıyordum. Neyi kullanırım, nasıl kullanırım, işte bir sürü şey kullanıyorlar, hiç kafam basmıyor, neyi neyle yapacağım falan diye. Ama öğrendikçe işte bu gece bunu sürüyorum, şimdi ertesi gün bununla bunu sürebilirim, bununla bunu kombinleyebilirim diye. Dün dolabı bir açtım dedim, Allah, eski ben olsam derim ki bu ne? Şurada alnımın ortasına bir tane sivilce çıkıyor. O yüzden ona bir tane sivilce bandı yapıştıracağım. Sadece bu kalmış elimde yalnız. Böyle yüzüme toniği, serumu sürdüğümde biraz kurumasını bekliyorum. Ama aynı zamanda unutmayayım diye de bu bölgeden çıkmıyorum. Telefonu şuraya koyup böyle Avrupa Yakası'nın eski bölümlerini falan izliyorum. Ya da işte Yaprak Dökümü çıkıyor bazen. Avrupa Yakası çok iyiymiş ya. Hadi tekrar sıfırdan başlanır yani.
Ha anne söyle.
Bu bölüm favorilerimden biriydi.
Ay ne oldu? E, otuz beş yaşlarında. E, hep takımlar giyiyor. Topuzlu bir hanım, gözlüklü. Eyvah.
Tonik kurudu. Şimdi sırada bu retinoid var. Bu böyle krem formda. Küçük bir tüp ama zaten şöyle bezelye büyüklüğünde. Bezelyeyi de ölçüleyemiyorum. Bence bu bir bezelye. <laughs> Krem formda olması kullanım açısından bayağı kolay bu arada. Şimdi bunun emilmesini bekleyeceğim. Yine Avrupa Yakası'na. beş dakika sonra. Yani beş dakika mı geçti, altı mı yedi mi bilmiyorum ama emmesini bekliyorum her adımda. O önemli. İster siz gezine gezine yapın, ister benim gibi böyle işte bir şeyler izleyin, ister kolunuzu ayağınızı <laughs> hareket ettirin, tamamen size kalmış bir şey. Ee, üzerine şimdi retinoid sürdüğüm için bir bariyer güçlendirici de süreceğim ve böylece kapanışı yapacağım. Ben bariyer güçlendirici olarak Pure Choice'un bu Çisem'le yaptığı bariyer güçlendiriciyi kullanıyorum. Seviyorum da bu arada. Haftada bir gün, iki, iki gün falan e, bu retinoidi kullandıkça üzerine bunu geçiyorum. Biz de öğrendik bir şeyler. Biz de deriniz. <laughs> Yok o kadar değil, kendime kadar. Ben yavaştan yatağıma doğru geçiyorum. Tokalarım burada kalsın. Zaten kalacak demiştim. Haydi herkes yatağa.
Neye kızıyorum biliyor musunuz? Aşağıda çok uykum vardı. Çok uykum vardı. Böyle geldiğimden beri üç dört saattir uykuyla savaşıyorum. Şimdi dişimi fırçaladım. Yatma moduna girdim ya, cilt bakımı falan. Uykum kaçtı. O zaman biz yatıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün de günü beraber bitirmiş olduk. Eğer pazar izliyorsanız ya da ne zaman izliyorsanız <laughs> hepinize güzel günler diliyoruz. Hoşçakalın. Temiz, gel buraya, yatıyoruz.